Şimdi burada sizlere yönetmiş olduğumuz hesaplarda nasıl sonuçlar aldığımız ve bu eğitim programında öğrenmiş olduğunuz bilgileri doğru bir şekilde kullandığınızda siz de bu başarılara nasıl onlar gibi ulaşabileceğiniz hakkında önemli bilgiler aktaracağım. Burada önemli olan şey biraz azim, biraz da sabır arkadaşlar. Çünkü hesabınızı açtığınız ertesi gün bu sonuçlara ulaşamayacaksınız. Hem ben kendi hesaplarımı göstereceğim, hem yönetmiş olduğum hesapları göstereceğim. Bu süre zarfı içerisinde sizlerin de doğru bir şekilde bu işlemleri yaparak en iyi sonuçları almanız için elimizden geleni yapacağız. Şimdi burada görmüş olduğunuz ilk hesaplardan bir tanesi benim kendi hesabım arkadaşlar. Burada geçen sene bir nokta üç milyon üzerinde satış yapıldı. bir nokta üç milyon dolar. Bu hesapta ben toptan da ürünler satıyorum. Yani full dropshipping değil, sadece bunun altını çizerek söylüyorum. Çok satan ürünleri toptan alarak satıyorum. Sizler de ilerleyen süreçlerde dükkanınızda böyle şeyler yapabilirsiniz. Bu yönetmiş olduğumuz diğer hesaplardan bir tanesi ortalama olarak on bin dolarlık bir satışı yaptı. Bunlar bir ay süresi içerisinde olan şeyler arkadaşlar. Yani doğru bir şekilde doğru satın ürünleri koyduğunuz takdirde çok güzel başarılara ulaşıyorsunuz. Benim yıllardan beri öğrenmiş olduğum en doğru şeylerden bir tanesini şunu düşünüyorum. Bu işin yüzde doksanı doğru ürün araştırma, yüzde onluk kısmı da bu işi ürünlere listeleme ve diğer anlatılan şeyler. O yüzden doğru ürünleri bulduğunuzda çok güzel sonuçlar alacağınıza inanıyorum. Bu hesapta ortalama olarak altı bin dolarlık işlem yaptık. Yine bu diğer hesapta üç bin doların üzerinde, üç bin pound'un üzerinde satış geldi. Algoritmada nasıl hesapların yükseldiğini kendi gözlerinizle zaten görebiliyorsunuz. Doğru ürünler listelendiği takdirde. Buradaki hesapta ortalama olarak, yani bazen size diyebilirler ya bu işte para yok, şu yok, bu yok. Arkadaşlar bunlar tamamen başarısız olan insanların sizin de başarmanızı istemediği için söylediği cümleler. Yapan yapıyor. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi ortalama olarak bu dükkanda iki yüz dolarlık günlük satışa yakaladık. Tabii ki bu her hesap içinde bundan daha fazla da yapılabiliyor. Ayrıyeten bu görmüş olduğunuz hesapta yine günlük yüz pound'un üzerine çok rahat çıkıldı. Yani arka tarafta bizim kurduğumuz sistemde siz de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sipariş geliyor, müşteri ürün gönderiyor, kargo numarası ekleniyor. Siz içeride işinizi yapmaya devam edin. Sistem sizin için çalışıyor. Bu bizim kurmuş olduğumuz sistemde. Yeni açılan hesaplarda ortalama olarak beklenti budur arkadaşlar. beş bin ile bin beş yüz, e, bin beş yüz pound arası ya da dolar arası bir ciro. Yani doğru ürünler listelendiğinde geliyor. Bunun anlamı ne? Ee, yani hep iki katı ilerliyorsunuz. Mesela ilk ay bin beş yüz poundluk bir satış yaptık. İkinci ay üç bin pound. İkinci ay beş bin pound'u zıplarsak hesabımızla ilgili sorunlar olabilir. Bu da yeni açılan yine hesaplardan bir tanesi. Burada yönetmiş olduğum bir tane hesap var. Sadece bir ayında altı yüz bin dolarlık, e, Amazon'da satış yaptı. Yani Amazon, eBay, Etsy, Shopify ve diğer Walmart hesapları da yönettiğimiz için oradan da sizlere örnek gösteriyorum. Yani Amazon'da da aynı şekilde drop yaparak doğru bir şekilde tabii ki politikalarına uyacak şekilde günlük neredeyse beş bin dolardan fazla satışlar yapabiliyorsunuz. Bunları size göstermemdeki amaç böyle rakamlar çok rahat ulaşılabiliyor. Doğru bilgi ve taktiği uyguladığınız takdirde buradaki hesapta üç ayda iki yüz yetmiş üç bin dolarlık satış yaptık.
Bu hesapta üç bin doların üzerinde bir reklam çıktım ve yirmi yedi bin dolarlık bir satış yaptım. Google e, ve özür dilerim Amazon'da arkadaşlar P P C reklamlarını çıkmak, Amazon'da satış yapıyorsanız özellikle private label çok önemli. Çünkü doğru yaptığınız takdirde bakın günlük neredeyse e, her gün iki bin üç bin doların üzerinde satış geliyor. Bu başka bir eBay yönettiğim hesap arkadaşlar, otuz iki bin dolarlık sadece bir ayda eBay dükkanında satış gelmiş. Doğru bir reklam stratejisiyle yine bu dükkanda da görmüş olduğunuz gibi son üç aylık bir süre zarfı içerisinde arkadaşlar yüz elli üç bin dolarlık e, satış geldi. Akosu'da ya bu reklam çıkılan bir hesap bu arada, bilginiz olsun. Yine yönettiğimiz hesaplarda ben neredeyse yüzde doksanında yüzde bin başarı oranıyla şu sağ köşede görmüş olduğunuz gibi, özür dilerim sol taraf sizin olacaktır. Yukarıda e, algoritmada yukarı çıktığını biliyoruz. Çünkü bu anlattığım sistem yeni olan bir sistem olmasına rağmen bu sistemi on binlerden fazla, yüz binlerden fazla insan kendi ticaretini denedi. Ben de elimden geldiğince zaten sürekli olarak sizlere sunuyorum. Hani çoğu arkadaş şöyle diyor bazen, hani o kadar iyi de neye sen kendi dükkanında paylaştığın ürünleri bizimle paylaşıyorsun. Burada bir, e, bir şey açıklamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle, e, bu dünyada herkese yetecek kadar para var. Binlerce her gün yeni ürün çıkıyor ve herkes her ürünü satarak zengin olabilir, olmayabilir. Bu onun kendi kişisel tercihi ama benim kendi dükkanımda günlük neredeyse yirmi otuz bin pound'un üzerinde satışlar yapıyorum. Burada zaten gösteriyorum. Sizin o ürünleri listelemeniz beni fakir yapmıyor ya da beni zengin etmiyor ya da benim için rekabeti arttırmıyor. Benim anlatmaya çalıştığım şey, bu eğitime katılıp bir emek ettiyseniz onun en güzel şekilde karşılığını sizlere vermeye çalışıyorum. Burada yüz binlerce kişiye bu ticaret modelini anlattık ve çok güzel sonuçlar aldı. Eğer sizlerin de hesapları belirli bir duruma geldiyse ve yönetimi hakkında destek almak istiyorsanız her zaman elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya hazırım. Bu eğitim içerisinde anlattığım şeyleri doğru bir şekilde yaparsanız da zaten üç aşağı beş yukarı aynı sonuçlara ve hatta belki daha iyi sonuçlar alacağınızı ümit ediyorum. Peki diğer bölüme geçelim arkadaşlar. Vermiş olduğum para kazanma kutusunun içerisinde bütün link ve dosyalar mevcut olacak. Oradan da istediğiniz bütün hizmetlerle ilgili ya da bütün kullanacağınız yazılımlarla ilgili detaylı bilgi de alabilirsiniz.